Evet, bu risk yönetimi sistemini gerçekten herkesin anlaması gerekiyor. Çünkü bunu bilmiyorsanız eğer trade etmenin kaldıraçlı piyasalarda, future piyasalarda işlem yapmanın çok çok büyük riskli olduğunu bilmelisiniz. Eğer bu konuları bilmiyorsanız, hakim değilseniz lütfen kaldıraçlı piyasalardan uzak durun. Elbette burada konuştuğum hiçbir cümle bir yatırım tavsiyesi, bir öneri veya bir hayat kurtaran, kesinlik içeren bir durum değildir. Ancak bilmiyorsanız da uzak durmanız gereken bir noktadır. Şimdi risk yönetimi denilince iki farklı yöntem vardır arkadaşlar. Yeryüzündeki en temiz yöntemlerden ikisi budur. Birincisi, kasanızın sabit bir şekilde yüzdelik olarak bir miktarını riske ederek işleme girersiniz. Yani ne demek istiyoruz? Riskinizi her zaman sabit tutmak zorundasınız. Riski sabit tutarsanız eğer, yani ben bir işleme çok güveniyorum diye çok parayla, güvenmiyorum diye az parayla değil aslında olay. Ben trade ederken, özellikle trade ederken bakın, her işleme aynı riskle girersem eğer başarılı işlemlerim %50 bile olsa beni mutlak kâra götürecektir. Bakın bunun iki tane noktası var. Birincisi, yüzdelik olarak sabit tutabilirsiniz. Sayıyla örnek verelim. 10.000 dolar kasanız var veya 1000 dolar kasanız var veya 100 dolar, aslında fark etmiyor. Veya işte 3276 dolar para kasanız var. Bunu margin piyasalarda kullanmak istiyorsunuz. Burada yapmamız gereken olay şu. 10.000 dolar üzerinden gidelim. 10.000 doların sabit bir şekilde yüzdelik olarak bakın, sabit bir yüzdelik riski almanız gerekiyor. Bu birinci yöntem. Her seferinde %1 riske edebilirsiniz. %3 riske edebilirsiniz. %5 riske edebilirsiniz. Yani tabii ki %30, %50 riske etmek doğru değil. Hareket kabiliyetiniz çok azalır. Ancak yapabilirsiniz. Ben 100 dolar para atıyorum dersiniz. Future cüzdana mesela 10.000 dolarınız vardır ama 100 dolar atıyorsunuzdur. Dersiniz ki ben %50 riske ederek gideceğim. Olur mu? Evet olur. Olabilir. Problem yok. Zaten şöyle olacak bakın. 100 dolarınızın %50'sini riske ederek başladınız diyelim ki. Hani 50 dolarınızı riske ettiniz. Bu şu demek. Stop olursam 50 dolar kaybedeceğim. Ona göre pozisyon açmanız gerekiyor. Şimdi bunu size ben hesaplamasını çok basit bir TradingView ya da kullandığınız bir borsadaki long short aracını açıp nasıl kullanmanız gerektiğini anlatacağım. Çok basit olacak. %50'sini kaybettiniz 100 doların. Geriye kaldı 50 dolar. Bakın 50 doların yine %50'sini riske etseniz 25 doları riske edersiniz. 25 doların yine %50'sini riske etseniz 12,5 dolar riske edersiniz.
10.000 dolarınız var. Burayı kabaca anlatacağım. %20 üzerinden gidelim mesela. Sonra ben ne kadar kullanıyorum onu anlatacağım. 2000 dolarını riske ettiğinizde kaybedeceğiniz para 2000 dolardır. 2000 dolar kaybettiğinizde 8000 dolara düşer paranız. 8000 doların %20'sini, bakın hep sabit bir yüzdelik riske ediyorum. Yine %20'sini riske ettiğinizde 2000 dolar riske etmezsiniz. Bu sefer 1600 dolar riske etmiş olursunuz. Tam tersi 10.000 doları %20'yi riske ederek para kazandınız diyelim ki. 15 olduğunu düşünelim. 15.000 olduğunda artık 3000 dolar riske edebilirsiniz. %20'si 3000 dolar eder 15.000'in. 3000 dolar riske ederek daha fazla kazanabilirsiniz. 20.000 doların %20'si ne yapar? İşte 4000 dolar yapar. 4000 dolar riske ederek işlemlere girebilirsiniz. Sabit yüzdelikli risk kontrol sistemi kasanız küçülürken sistem riskinizi azaltacaktır bu sistem. Kasanız büyürken riskinizi de arttıracaktır. Daha büyük bir büyüme söz konusu olacaktır. İkinci yöntem nedir? Yüzdelik bir sabitleme değil, rakamsal, sayısal bir sabitleme olur. Ne kadar kasanızın olduğu önemli değildir. 3000, 5000, 10.000. Siz dersiniz ki ben her seferinde 100 dolar riske ediyorum. Nasıl yani 100 dolar? Her işleme girdiğimde 100 dolar. Kasayı yüzdelik bir sabit riske odaklanmaktansa her seferinde 100 dolar riske edeyim diye bir yöntem seçmiş oluyorsunuz. Ama ikisinin kesişim noktası şu. Yine riskinizi sabitliyorsunuz. Bir yere sabitliyorsunuz. Burada olay şu değil. Ben heyecanlandım, daha fazla girdim, korktum, daha az girdim değil. Her seferinde sabit. Israrla bakın taşı delen suyun istikrarıdır değil mi? Tık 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 damlaya damlaya deler deriz değil mi? Evet. Buradaki mantık da aynı. 100 dolar, 100 dolar, 100 dolar riske ettiğiniz zaman. Hangisi daha doğru derseniz bana kalırsa yüzdelik dilim şeklinde bir sabitleme daha doğrudur. Ben yıllardır bunu kullanıyorum. %2.62 risk oranıyla kullanıyorum. Yani kasamın ne kadar olduğu önemli değil. Kasam 10.000 dolarsa işte 262 dolarını riske ederek başlıyorum. Kasam işte 5000 dolarsa 131 dolarını riske ederek başlıyorum. Yani %2.62, 2.618'den geliyor. Her seferinde %2.62'sini riske ediyorum. Böylelikle 10.000 dolarlık kasamı büyütürken bakın şöyle bir büyüme elde ederiz. İvmeli bir büyüme elde ederiz. Bunu bilmemiz şart arkadaşlar. Bunu bilmiyorsak lütfen trade işinden uzak duralım. Bunu şimdi nasıl kontrol altına alabiliriz? Size bunu biraz da TradingView üzerinden anlatmak istiyorum. Evet, ekran başına geldik şimdi. TradingView kullanmıyorsanız bile kullandığınız borsaların hemen hemen tamamında TradingView grafiği var. Kullanabilirsiniz. Şuradaki menüde alış pozisyonu, satış pozisyonu ya da long position, short position şeklinde menüde var. Örneğin şuradan bir yerden bir işleme girmek istiyoruz. Dedik ki işte biz şu bölgeden long short aracını çıkardık.
Dedik ki stop noktamız dedik örneğin burası veya yaklaşık da olabilir, önemli değil. İşte giriş bölgemiz de şurada bir yerde olmuş olsun. İşte hedef bölgemiz de burası. Şimdi normalde bunu evet herkes yapıyor. Buradaki amaç aslında sadece burada nereden giriyoruz, nereden çıkıyoruz bunu anlatmak değil aslında. Olay şu, bakın iki farklı yöntem demiştim. Birincisi, ben ayarlara giriyorum. Bunun ayarlarına giriyorum. Girdiler kısmında bakın risk bende standart %2.62 görünüyor. Bakın iki farklı yöntem var. Standart bir risk satın aldığınız zaman artık burada kaldıraçın bir önemi yok arkadaşlar. Bakın kaldıraçın bir önemi kalmıyor. Kaldıraç sadece bize teminat miktarını küçük yatırdın, büyük yatırdın olayıyla alakalı. Risk yönetimini gerçekten doğru kullanmak istiyorsanız kaldıraça odaklanmayın. Riskinize odaklanın. Şimdi bakın burada bana 0.274 diyor. 0.274. Yani diyor ki eğer burada bu kadar bir risk alıyorsan, şurayı ben 1000 dolar yapayım. Veya işte daha düzgün, biraz daha büyük bir şey olsun. 10.000 dolar yapayım. Eğer 10.000 dolarınız varsa diyor ve aldığınız risk ve karşılığında hedeflediğiniz ödül miktarınız, o da burada yazar 3.15. Şunu şey yapalım, kompakttan çıkarayım. 3.15, bakın risk ödül oranı 3.15. Yani diyor ki sen bir tane bir parça risk ediyorsan bunun karşılığında 3.15 parça kar elde edebilirsin. Burada bakın %0.6 yazması, %1.9 yazması önemli değil. Bunu ısrarla söylüyoruz. Bu kesinlikle önemli değil. Buradaki olay sadece sizin aldığınız riskle alakalı. Şimdi diyor ki bu sistem, ona gelelim. %2.62 risk ediyorsan eğer diyor. O zaman miktar bakın 2.213 Bitcoin long pozisyon açabilirsin diyor. Yani pozisyon büyüklüğün böyle olsun diyor. 2.213 Bitcoin. Bununla birlikte açabilirsiniz. Problem yok diyor. Bakın 10.000 dolarım var ama bana yaklaşık işte 20.000 dolar olduğunu düşünürsek 40 bin, 50 40-45 bin dolarlık bir pozisyon açtırıyor. Niye? Diyor ki tamam evet senin sistemin bu. Alsat sistemin bu. Stop yakın olsaydı bakın stopum yakın olduğu için riskim sabit ya %2.62 ya, stop yaklaştıkça benim alabileceğim miktarımı arttırıyor. Çünkü riskim sabit. Ben böyle bir işlemden de aynı parayı kaybedeceğim. Şöyle bir işlemden de aynı parayı kaybedeceğim.
Aynı şekilde bunu short pozisyonlar için de geçerli. Diyelim ki şöyle küçük stoplu fakat şöyle bir hedefli bir işlem aradınız. Bakın ikisi de aynı grafikte. Bakın burada da aslında benim kaybedeceğim miktar aynı para. Yani %2.62 10.000 doların ne yapar? 262 dolar yapar. Orada da 262 dolar, burada da 262 dolar. Şurayı da 10.000 yapalım. Burada da 262 dolar kaybedeceğim. Ama burada diyor ki 9.63 Bitcoin girebilirsin diyor. Burada 2.2 Bitcoin gir diyor. Bu da neden? Bu da şundan dolayı. Burada şu kadar mesafede ben 262 dolar kaybedeceğim. Burada bu kadar mesafede ben 262 dolar kaybedeceğim. Yani risk sabit. Sadece uzaklaştıkça bana diyor ki o zaman daha az aç, yaklaştıkça daha fazla açabilirsin gibi bir yöntem sergilemiş oluyor. İkinci yöntem nedir? İkinci yöntem ise yüzdelik değil sabit. Özellikle bu yöntem daha çok Twitter'da popüler olmaya başladı. Burada ben USDT olarak 100 dediğim anda zaten bana giriş miktarı da biraz önce 2.2 idi. Şimdi 0.845 gir demiş oldu. Çünkü ben biraz önce %2.62 ile 262 dolar kaybetmeyi göze almışken şimdi göze aldığım miktarı düşürdüğüm için bakın 0.845'e geldi. Eğer ben %2.62 yapıp 262 dolar riske etseydim bu işlemde bakın bana 2.2 Bitcoin alabilirsin diyordu. Buradaki diğer açıklamalar da örneğin şurada kar edeceğiniz miktar veya zarar edeceğiniz miktar vesaire yazar burada. Yani örneğin ben şimdi buraya 100 dolar yazdığım zaman bakın ne göreceğiz. 100 dolar. Burada eğer stop olursam 9900 dolar, kar edersem 10.300 dolar olacak. Bu her iki sistemi de kullanabilirsiniz. İkisi de biri doğru biri yanlış diyemem. Sadece ben yüzdelik dilim kullanmayı tercih ediyorum. Benim için daha rahat, daha güzel ve daha büyütülebilir, istikrarlı bir yöntem olarak düşündüğümden dolayı. En azından size şunu tavsiye ediyorum. Mesela ne var kasanız işte çok büyük değil. Yani 3000 ya da küçük diyelim yani. Normal, hani şimdi kime göre küçük, kime göre büyük onu söylemek de çok zor ama diyelim ki işte 1378 dolar kasanız var. Bunu buraya girin. Ve sonra deyin ki ben her seferinde 50 dolar riske etmek istiyorum kardeşim. Evet, her seferinde 50 dolar riske etmek istiyorsam şuraya girdik değil mi? Bakın bana diyor ki 0.704 Bitcoin. Eğer long emri verirken 0.704 Bitcoin emir verirsen kaldıraçtan bağımsız bir şekilde stop olursan 50 dolar kaybedersin. Kar edersen 3,5 katı işte 150 dolar, 200 dolar, 170 dolar kar edersin diyor. Bunu bakın isterseniz değiştirelim. Örneğin küçük bir Bitcoin'de değil de şurada yapalım. Mesela ben şimdi burada deniyorum. Bakın Long pozisyonu üzerinden gidelim yine. Şöyle bir long pozisyonum var. Stop belli, şey belli. İşte kasamızda değişti. Her seferinde girmek zorundayız tabii ki. 1426 ve ben yine 2.62 risk ediyorum diyelim. Bakın bana diyor ki 20.756 tane XRP gir. Kaldıraçtan bağımsız olarak. Neden? Çünkü buradaki risk yönetim sistemi şu. Diyor ki burada eğer kaybedeceğim miktar kasanın %2.62'si. Bunu sabit miktarla da deneyebiliriz. USDT deneyelim. 50 dolar diyelim. Burada eğer kaybedersem ben bakın 1376 dolar olacak. Ne kadar para vardı? 1426. 50 dolar düş, 1376 yapar. Kaybedersem 1376, kazanırsam 1537 dolarım olacak. Yani bu sistemi mutlaka kullanın. Çok hızlı bir şekilde kullanmak için de buraya bakın. Burası size ne kadar miktarda isterse 100, 125x yapın. İster yani kaldırıcı, isterseniz 5x'te kullanın. Hiç önemli değil. Burası size ne diyorsa, yani 38.461 tane al diyorsa onu alın. Kendi kafanıza göre bir şey uygulamayın. Her seferinde de kasanızı buradan güncelleyin. Düştüyse düşürün, çıktıysa çıkartın. Buradaki yöntemi artık kendinize göre seçeceksiniz. Bunun başka bir yolu yok. Her seferinde aynı risk miktarıyla devam edebilirsiniz. Bir ekleyeceğim önemli bir nokta var. Benim kesinlikle kabul etmediğim 1'e 3, yani risk ödül oranı eğer 3'ün altındaysa, bakın 2.81, ben işlemlere girmeyi tercih etmiyorum. Çünkü o ödül oranının, risk ödül oranı, yani RR oranı, risk reward oranının bence kabul edilebilir bir miktarda olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden en azından benim risk ödül oranı 3 ve daha büyük olan işlemlere girmeyi tercih ediyorum. Siz de bu şekilde tercih ederseniz faydasını görürsünüz. Eğer bu anlattığım videoyu anlamadıysanız lütfen bana bunu Twitter'dan veya YouTube'dan, YouTube'a çok bakamıyorum, Twitter'dan özellikle yorumlarda belirtin. Bunu anladıysanız kaybetmeniz, yani kasanızı sıfırlamanız, yani imkansız diyebilmek çok yakın. Bunu mutlaka öğrenin. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.